İster akademik kariyer olsun, ister böyle dahil olabileceğiniz bir proje olsun ya da staj yapabileceğiniz bir yer olsun. O size geliyor. Bence hani öğrencilere verdiği rahatlık o. İşin çok olması öğrencilerin daha çok neye uzmanlaşmak istediklerine yönlendiriyor. Benim gördüğüm o. Mesela öğrenciyken part-time çalışma. Bu benim mesela endişelerimden bir tanesiydi. Acaba işte hani buraya geldiğimde iş bulabilecek miyim? En azından part-time olarak hani yaşam giderlerimi karşılama anlamında. Geldiğimin 15. gününde iş buldum. Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir yerel yönetimde işe başladım. 2019 yıllarına doğru yurt dışında okuma, bir master yapma fikri doğmaya başladı. Almanya fikri oluştu. Almanya'da yüksek lisans yapayım, neler var, işte kabul koşulları neler, onlarla ilgili araştırmalar yaptım ve akabinde Almanca kursuna yazıldım. Yaklaşık bir sene falan sürdü. Çünkü planım o yöndeydi. Ama bir yandan da aklımda daha önce 2011'de yaptığım Erasmus değişim programından, yani Turku Üniversitesi vardı. Türkiye'de yüksek lisansı ve yurt dışında yüksek lisansı ilk başta ben de karşılaştırdım. Neler olabilir, ne yapabilirim? Benim beklentimde yurt dışında hayat nasıl? Yurt dışında akademik anlamda bir kazanım elde etmek nasıl bir şey olur? Ve ileride keşke dememek için aslında bu süreci artık girmem gerektiğini ve geri dönüşü olmayan bu <laughs> radikal kararı almam gerektiğini düşündüm. Ocak 2021'de Turku Üniversitesi'ne başvurumu yaptım. Çünkü Almanya başvuru süreçleri Mayıs veya işte Haziran ya da bazıları Nisan ayında kabul ediyordu. Bir gün işe gittim. Tabii ki her çalışanın rutini gibi maillerinizi kontrol ediyorsunuz ve Turku Üniversitesi'nden bir mail aldım, yani admission'dan. Tabii elim ayağım titremeye başladı. Büyük bir heyecan duyuyorsunuz. Acaba kabul edildim mi edilmedim mi, ne oluyor diye bir aşağı indim. Hava aldım. E-mail'i açtım ve sizi Turku Üniversitesi Gelecek Çalışmaları Master Programı'na tam burslu olarak kabul ediyoruz diye bir mail aldım ve o an böyle hayat duruyor sizin için. Çünkü bir amaç uğruna bir çaba sarf ediyorsunuz ve o çabanın karşılığını almak da size büyük bir gurur ve sevinç veriyor aslında. Kabul aldığım bölüm alanında özel bir bölüm. Dünyada 20-30'u böyle geçmeyen sayıda bir bölüm. Future Studies. Tabii insanın aklına ilk başta ekonomik kaygı geliyor. Okulun sunduğu burs aslında sadece eğitim ücreti bursu. Benim ailem o kadar böyle ekonomik anlamda rahat bir ekonomik konumda değildi. Ama çalıştığım süre zarfında da bir yandan da kendi birikimimi yapıyordum. Nasıl yapacağım? İşte orada geçimimi nasıl sağlayacağım? O kabul sürecinden sonra bunu düşünmeye başlıyorsunuz. Kalacak yer nasıl halledeceğim? Tabii yurt için başvuruları yaptık. 3 ay içinde olumlu ya da olumsuz, bazı durumlarda olumsuz cevap geliyor size. Ona göre hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Benim şu an kaldığım oda Ortak mutfaklı tek stüdyo daire. Tuvalet ve banyosu içeride. Bir de normal 20 metrekarelik bir yaşam alanınız var. 282 euroluk bir aylık ücret var. Bunun içinde elektriği, suyu, her şeyi dahil. Burada öğrenci yurtları eşyasız veriliyor. Öyle bir durum var. Gideceğiniz üniversitenin ya da bulunduğunuz şehrin böyle ikinci el eşya Facebook grupları var. Daha çok böyle öğrencilerin kurduğu. Ben tüm eşyalarımı 55 euroya aldım. Yatağıdır, işte aklınıza gelebilecek böyle ihtiyacınız olan her şey dahil. Buraya gelmeden önce o 7 aylık süreçte çok rahat bir süreç ilerledi benim için. Çok stressizdi. Bunun için de tekrar <laughs> yani Turku Üniversitesi bazında Finlandiya'da çok iyi bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Finlandiya'ya geleli 2,5 ay oldu ama süre zarfında Finleri tanıma anlamında çok büyük fırsatlarım da oldu. Çeşitli etkinliklere katıldım. Şehrin içinde düzenlenen böyle çeşitli sosyal aktiviteler var, onlara katıldım. Bende bıraktığı ilk izlenim çok sakinler. Hayatlarını çok böyle komplike, amaç odaklı kurmamışlar. Giyiminizin, kuşamınızın ya da nasıl bir yapıda olduğunuzun onlar için pek bir önemi yok. Şehir genel olarak çok sakin, yatay bir yerleşim düzeninde. Yani böyle 4 katlı, 5 katlı yerlerin çok böyle revaçta olduğu bir yer değil. Ormanla iç içe, en basitinden yeşilliklerle dolu bir yer. En azından bir okula giderken mesela içinden geçtiğiniz o küçük bir ormanlık alan insana kendini çok farklı hissettiriyor. O çektiğiniz orman kokusu sizi böyle yeni bir güne başlatıyor. Kenarınızdan mesela bebek arabasıyla koşan adam görüyorsunuz. Yani sabah kalkmış 8'de 8.30'da bebeğini almış, bebek arabası önünde ve koşuyor. Yani çok farklı bir kafa yapıları var. Mesela bir Finli otobüsten inerken mesela teşekkür ediyor otobüs şoförüne. Bir süre sonra siz de ona alışkanlık ediniyorsunuz ve inerken kiitos diyorsunuz mesela. Adam da size en önden teşekkür ederim diye cevap veriyor. Bir süre sonra o toplumun verdiği o huzuru kendi içinizde buluyorsunuz ve daha sakin düşünme yapısına sahip oluyorsunuz mesela. Kendi özelinde hayatına devam et, saygılı ol, güven duygusu aşıla ve güven duygusu bekle. Toplumun böyle Finlerin genel toplum yapısı benim şu ana kadar deneyimlediğim kadarıyla bu. Akademik olarak hocaların sizi yönlendirmesi, yani ders sonrasında bile böyle çalışma grupları oluyor. Bir konuda kilitlendi diyelim. Hocanın nerede olduğunu biliyorsunuz. O sizin yanınıza geliyor. Ders çalıştığınız o çalışma grubunun yanına geliyor ve tekrar konuyu anlatmaya başlıyor. Ya da size farklı bir bakış açısı sunuyor. Ve bu sistem öyle bir işliyor ki bir şey ürettiğinizde ya da akademik anlamda bir argümanı savunduğunuzda bu karşılık bulabiliyor. O fikri düşünen kişiyi en azından değerli hissettiriyor ve farklı bir fikri ortaya çıkarmasına böyle sizi teşvik ediyor. Bence Finlandiya'nın Türkiye'ye nazaran en büyük farklarından ve en büyük zenginliğinden bir tanesi bu.
Türk olarak böyle hani o şeyi yaşadığınızda, bir işsizlik sorununun olduğu bir ülkeden geldiğinizde hani işle ilgili konular açılıyor. İşte ne yapacaksınız? Geleceğe yönelik ne düşünüyorsun? İş bulma konusunda hani en azından bir network'ün var mı? Onu böyle sormaya çalışıyorsunuz. Benim o yönde gördüğüm çok rahatlar. Yani üniversitede iş için değilmiş gibiler geliyor bana. Yani iş için orada değiller aslında. Bir şeyler öğrenmek için oradalar. Şu an mesela üniversitenin kendi içinde bu intranet diye geçiyor. Uluslararası kurumlar, kuruluşlar, şirketler, staj programları, part-time işler, aklınıza gelebilecek her iş dalında şu an ilanlar var mesela. İster akademik kariyer olsun, ister böyle dahil olabileceğiniz bir proje olsun ya da staj yapabileceğiniz bir yer olsun. O size geliyor. Bence hani öğrencilere verdiği rahatlık o. İşin çok olması öğrencilerin daha çok neye uzmanlaşmak istediklerine yönlendiriyor. Benim gördüğüm o. Mesela öğrenciyken part-time çalışma. Bu benim mesela endişelerimden bir tanesiydi. Acaba işte hani buraya geldiğimde iş bulabilecek miyim? En azından part-time olarak hani yaşam giderlerimi karşılama anlamında. Geldiğimin 15. gününde iş buldum. Basit bir iş, çok böyle ağır hani böyle taş kaldırıp yorulduğunuz bir iş değil. Gerek alışveriş merkezleri olsun, gerek böyle büyük gemiler olsun, gerek diğer yerler olsun. Housekeeping hizmeti vermek. Temel prensip bu. Bu belki benim şansım. Belki de bu piyasanın yani bu iş piyasasının verdiği bir şans. Mesela dersinizin ağır olduğunda söylüyorsunuz. Benim şu şu günler dersim yoğun. Ona göre size mesela mesai çift mesai çift shift yazmıyorlar mesela. Mesainiz bir saat oluyor. Geçen shift döneminde sadece 14 günlük çalışmamın karşılığında 360 euroya yakın para kazandım. Bir öğrenci olarak bunu düşündüğünüzde bir ayda yaklaşık 700 euroya yakın para yapıyor. 700 euro da sizin harcamalarınızı, hatta sosyal aktiviteleriniz için bile para kalmasına olanak sağlıyor. Ve günde hani sabah akşam çalıştığınızda 2 saat çalışmayla bunu başarmak hayal ötesi bir şey. Yani öyle mutluluk verici bir şey ki. Öğrencisi olduğunuz bölüm, okul belli, yaptığınız iş belli, kaldığınız yer belli. Bu üçü de olunca öğrencinin başka bir beklentisi kalmıyor ve Finlandiya bunun için bence çok uygun bir en azından sisteme sahip, öyle söyleyebilirim. Finlandiya'ya gelmeden önce insanın aklında en büyük endişelerden bir tanesi kara geceler, bir de beyaz geceler. Tabii bunun çeşitli çalışmalara da böyle konu olmuş. Örneğin böyle kullanılan antidepresan oranı, kullanılan alkol tüketimi, bunlarla ilgili de yapılan çalışmalar var. Ve yüksek değerde olmasının verdiği bir şey var aslında hani bu çalışmaya öncülük eden. Ben şu ana kadar genel olarak deneyimlediğim kadarıyla alkol tüketimiyle ilgili gerçekten bir fazlalık var. Yani yoğunluk var. Ancak marketlere girdiğinizde çoğu alkol fiyatının Avrupa'dan daha pahalı olduğunu görüyorsunuz. Bir alkol ürünü 2,5 euroysa Yarım litrelik kola 2 euro. Benzin 1,80 mesela kıyasladığınızda. Bunun için devlet çok büyük bir vergilendirme sistemi koymuş. Örneğin şekerli gıdalarda hani şekeri azaltılması yönünde bir vergi anlayışı var. Yüksek vergiler var. Yoksulluk olarak baktığınızda kentte ben mesela evsiz birini görmedim. Bazı böyle insanlar var, böyle evsizmiş gibi görünüyor. Ama bu sizi aldatmasın. İnsanlar materyal şeylere önem vermiyor. Yani o evsiz gibi görünen bir adam bir üniversitede profesör de olabilir. Hayata çok farklı bir bakış açıları var. O yüzden burada hayatı ilk elden deneyimlemek tabii çok önemli. Ama şu ana kadar deneyimlediğim kadarıyla benim beklentilerimin aksine çıkan bir şey olmadı. Toplumun verdiği o huzur ve rahatlık size de etkiliyor ve bir süre sonra içinizdeki o mutluluğu da etkiliyor ve daha böyle kendinize odaklı yaşıyorsunuz. Bence Finlandiya'nın en böyle mutlu topluma sahip olmasının altında yatan bence en büyük o sosyal etkenlerden bir tanesi bu. Politika, ekonomi, insanların hayatlarında pek böyle gündelik hayatta bir şey yok. Yani daimi bir varlığı yok. Onu söyleyebilirim. Tabii ki ben %100 diyemem ki işte politikada bunlar tartışılıyor, bunlar oluyor ama genel gözlemlediğim devamlı bir yoğun bir politika gündemi yok. Çünkü çeşitli gazetelere de bakıyorsunuz. En azından Fincenizi de geliştirmek için. Genel olarak mesela şu anki gündem Covid. Şöyle bir durum var burada mesela söylemem gereken. Kararları böyle yarın ne olacak düşüncesinde bırakmadan yapıyorlar insanlara. Mesela Covid döneminde benim gördüğüm bir karar alıyorlar mesela. Bu karar pazartesi günü işte uygulanmaya konacaktır ve 2 ay geçerlidir. O süre zarfında da altında böyle yapılması gerekenler, alınacak önlemler var ve muallakta bırakmıyorlar. Yani sizi politik olarak böyle devamlı gündemin içinde tutacak bir politik yapı yok. Bunun sonucunda da daha rahat bir kafayla, daha böyle mutlu bir kafayla güne başlayan bir toplum var ve bu toplum sizi bir şekilde etkiliyor yani. Toplumun ona verdiği huzur size de yansıyor. Bu sefer siz de daha rahat, daha mutlu, daha böyle kafanız daha sakin oluyor ve daha sakin düşünebiliyorsunuz. Bu tabii hayatınızın her alanını etkiliyor rahat bir gündemin olması. Benim şu an temel olarak düşündüğüm master'ı bitirdikten sonra doktora seviyesinde en azından bu bölümü daha da derinlemesine öğrenip uygulanabilir bir model haline sokabilir miyim? Onu düşünmek istiyorum. Aynı zamanda da Türkiye'deki böyle önde gelen üniversitelerle istişare içinde olup çeşitli böyle araştırma grupları oluşturmak. Bu Future Studies bölümünün Türkiye'de bir böyle daha köklü bir üniversitede bir yapıya bürünmesi için böyle elimden geleni yapmak istiyorum. En azından kafamdaki fikir o.
2,5 aylık süre sonunda insanın aklına şu geliyor. Acaba gelmeseydim ne hissederdim? Ailemin de dediği gibi kafamda hep keşke olurdu. Onun farkındayım. O hayatı radikal bir kararla geride bırakmak her ne kadar zor olsa da ailenin hani bu yönde sana destek vermesi seni bir nevi daha çok motive ediyor. Ve hayatınızda bence keşkelere yer vermemeniz gerekiyor. Keşke siz güzel bir hayat diliyorum herkese. Turku'dan sevgilerle.